Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Allah Celle Celaluhu'na hamdü senalar olsun. Mevla Teala ve Tekaddes Hazretlerinin sevdiği, razı olduğu bir gündeyiz. Allah'ım bu günümüzü hayırlı mübarek eylesin. Rabbim Celle Celaluhu yanlış, e, eksik yapmış olduğumuz bütün kusurlarımızı affı mağfiret eylesin. Evet kardeşlerim, Allah'ım hepimizin Ramazan-ı Şerifini, Ramazan bayramını hayırlı mübarek eylesin. Rabbim e, dünyevi ve uhrevi sıkıntılarımıza izale eyleyip e, maddi manevi genişliklerimize, efendim e, hayırlı, bereketli, uzun ömürler yaşamamıza ve nice daha ibadetle geçirecek e, vakitler geçirebilmemizi Mevla ikram eylesin, ihsan eylesin. Tekrar tekrar hepinizin, hepimizin Ramazan'ı, e, bayramı e, hayırlı mübarek eylesin. Tabii çok e, bayram namazlarımızı kılamadığımız bir dönemdeyiz. Ama Allah'ımız böyle uygun gördü. Allah'ım tekrar tekrar e, bayramlarımızı mübarek eylesin. E, Rabbim Celle Celaluhu e, bu şekilde imtihana tabi tutulmadan efendim bayram namazlarımızı kılacak şekilde, cuma namazlarımızı kılacak şekilde nice e, ibadetle dolu e, aylar, günler geçirebilmeyi, e, bayramlar kutlayabilmeyi nasip eylesin. Allah'ıma emanet olun. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.